Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ödeme talebimiz onaylandı. Yani ödendi. Para da bana gelmiş. Kontrol ettim arkadaşlar. Siteye kayıt olduktan sadece on dakika içinde arkadaşlar ödeme talebi oluşturdum. Yok böyle bir hız. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlere efsane bir site göstereceğim arkadaşlar. Bu sefer Gmail hesabı satmayacaksınız siteye. Bu çok başka bir görev sitesi arkadaşlar. yirmi dakika falan süre içinde görevleri yapıp anında ödeme talebi oluşturabileceğiniz bir site arkadaşlar. Bazı görevlerden görev başı bile on T L falan filan kazanabilirsiniz. Mesela ben sadece üç görev ile şu an on iki T L topladım bile ve anında ödeme talebi oluşturabiliyorum. Şimdi zaten sizlerle beraber ödeme talebi de oluşturacağız. Her şeyi detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hata falan yapmamak için arkadaşlar videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bazı görevlerde önemli ayrıntılar falan var. Zaten hepsini şimdi göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar son videolarımı falan görüyorsunuz. İlginizi çekecek bir video falan varsa onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone falan olursanız, bildirimleri açık tutarsanız o da çok önemli. Bu tarz videoları ilk olarak siz izleyebilirsiniz. Zaten çoğunluk sizin işinize yarayacak videolar falan çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik videoya geçebiliriz. Arkadaşlar ben linki falan da açıklamaya koyacağım zaten. Siz bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Sizden telefon numarası bile istemiyor gördüğünüz gibi. Şu an giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamlanan görevler üç. Sadece üç adet görev yaparak on iki T L bakiye toplamışım. Hemen size hangi görevleri yaptığımı da göstereyim. Katıldığım görevler işte. Arkadaşlar burada Instagram hesabı oluştur görevi var. Bunu da siz yapabilirsiniz. Bu çok sağlam para veriyor arkadaşlar. Sınırsız yapılabiliyor. Örneğin ben bur- burada yirmi adet Instagram hesabı yollamışım. Sadece bu görevden on T L gelmiş. Hatta destek talebini de göstereyim. Başlarda inceleme olayı oluyor. E, destek talebi de atabilirsiniz. Mesela görevinizde yeter, yeteri kadar ödül gelmediyse falan. Hesapları inceliyorduk. Şu an hepsini onayladık ve hesabınıza aktardık demişler. Aynen öyle işte. Tüm paralar da geldi arkadaşlar. E, görevleri falan göstereceğim size şimdi. Baya bir görev var arkadaşlar. Hatta bakın baya var. Bir dakika. Ödeme talebi oluşturalım ilk olarak. Belki video içinde alırız falan, beklememiş oluruz. Arkadaşlar böyle minimum çekim tutarı on T L. Yani siteye kayıt olduktan bir on yirmi dakika sonra anında ödeme alabilirsiniz. Papara da var ödeme. Çoğu bankalar falan da var. Evet, biz hangi, hangi bankadan ödeme alalım? Akbank'tan ödeme alalım. Bir dakika. Yazdım ve çekim talebi yap yazdım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ödeme beklemede. Birazdan onaylanır büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar burada WhatsApp bölümü var. Ödemenizi daha hızlı almak isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz şöyle yaparsınız. Destek talebi oluşturabilirsiniz. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Evet, şimdi görevlere falan bakabiliriz arkadaşlar. Daha bayağı şey var zaten. Liderlik sıralaması falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bile bakalım kaç görev var. iki, beş. Lan çıksana yukarı bir dakika. Evet, sekiz, on bir, Arkadaşlar şu an on yedi adet görev daha var. Zaten ben üç görevi yaptım bile. Daha yepyeni kayıt oldum sayılır siteye. Bir de gün içinde baya bir görev ekleniyor. Mesela şimdilik nasıl görev yapacağınızı hemen göstereyim sizlere, bir dakika. Kanala abone ol ve bildirimleri aç. Direkt göreve git'e basıyoruz. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar. Şöyle kaydet yapıyoruz. İstediğiniz şeyi de yazarsınız arkadaşlar buraya. Bir dakika, bir geri tuşuna basalım. Bizi direkt görev yerine göndersin. Tamamdır, dosyayı seç ve görevi yap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir on dakika içinde tüm görevleri bitirebilirsiniz. Bu arada doğru kanadı mı yolladık? Başka bir kanıt yollamış olmayalım. Tamamdır, doğru. Ya dosya seçilmedi şu an, bir daha girip çıktım diye, bir dakika. Aynen. Ve görevi yap. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi görevim onay beklemede. Daha yeni görevler baya bir var. Instagram görevleri de baya bir var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi on referans, on kişiyi davet et örneğin, bu üç T L veriyor. Bir de sizlerde Instagram hesap oluştur görevi gözükebilir arkadaşlar. yirmi hesap oluşturup yolladığınız örneğin kanıt olarak size on T L ödeme falan gelir. Anında ödeme talebi oluşturabilirsiniz. Instagram hesabı oluşturmak için de arkadaşlar zaten Gmail, e, hesabına ihtiyacınız var. Önceki videolarımda sınırsız açmakla ilgili bir video var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. İşinize falan baya bir yarar. Hatta elli hesap açarsınız, yirmi beş T L ödeme alırsınız örneğin. Bir de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi liderlik sıralaması var. Bu da aylık bir olay mesela. Sürekli sıralamaya geçenlere ödül verilir. Para ödülü örneğin. Ee, ne ödülü olduğunu net bilmiyorum ama büyük ihtimal para ödülü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ayda yeni başlamış. Daha üç gün olmuş, yetmiş görev yapılmış bile. Yani siz de, e, liderlik, e, yarışında falan yarışabilirsiniz arkadaşlar. Ekstradan para kazanırsınız bu bölümden de. Ba- Baya bir görev var. Bir de baya bir görev yapan da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ödeme talebimiz onaylandı. Yani ödendi. Para da bana gelmiş. Kontrol ettim arkadaşlar. Siteye kayıt olduktan sadece on dakika içinde arkadaşlar ödeme talebi oluşturdum. Yok böyle bir hız. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar dediğim şekilde. Bu arada video izle kazan bölümü de var. Şu an bakımda ama çok kısa süre içinde arkadaşlar bu bölüm de aktif olacak. Buradan da gördüğünüz gibi sağlam paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hem uzun hem kısa videolar olacak burada. Örneğin arkadaşlar çok hızlı şekilde birazcık daha görev yapabiliriz. Mesela göreve git yapıyoruz. Beğen ve yorum yap bize diyor. Mesela bir dakika, şarkıyı yirmi otuz saniye izle, beğen, ardından bir yorum. Abone olmana gerek yok. Zaten üç milyon üç yüz bin aboneymiş.
Arkadaşlar ben gerekenleri falan her şeyi yaptım. Şu an e, videoda falan bilerek açmadım. Maksat telif falan yemeyelim, sıkıntı olmasın. Göksel bile bu siteyi kullanıyor arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Bir dakika. Dosya seç yapıyoruz. Şu an on sekiz otuz üçte biz kanıtı kaydettik. Aynen işte. Ve bu görevi de yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saniyesi saniyesine görev bitiyor arkadaşlar. Yani bir on dakika sadece ayırıp, günde bir on dakika ayırıp liderlik sıralamasına bile geçebilirsiniz arkadaşlar. Sıralama ödülü falan da alırsınız. Hatta bir görev daha yapalım. Bir yandan zevkli oluyor arkadaşlar. Yani çok kısa sürüyor görevleri falan da yapmak. Örneğin beğen, abone ol, bir dakika. Videoyu on beş otuz saniye arası izle. İsteğe göre beğen, kanala kalıcı abone ol. Biz size verdiğimizi geri almıyorsak siz de abonelikten çıkmayın. Güzel yazmışlar bakın bu tarafı. Bir dakika. Lan gene mi şarkı? Arkadaşlar şu an otuz saniye izledik. Ne yapalım? Bir dakika. Bir yorumdan kopya çekelim diyeceğim de düzgün yorum yok arkadaşlar ya. Şöyle yazalım. Eline sağlık. Güzel video olmuş. Güzel video olmuş. Bir like benden. Tamamdır ya, bu olur gibi. Zaten kalıcı abone, beğeni isteğe göre yazmışlar o tarafa ama biz gene de like attık. Yorum da attık. Her şeyi tam yaptık arkadaşlar. Şu an gene aynı şekilde son olarak kanıt hazırlıyoruz. Ve bir geri tuşuna bastık mı gene görev adresine gidiyoruz arkadaşlar. Gö- gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Yani bu siteden çok hızlı bir şekilde ödeme alabilirsiniz siz de. Ve bu görevi de yaptık. Bu arada arkadaşlar sizlerde eğer Instagram hesap oluşturma görevi varsa o görevi çok dikkatlice yapın arkadaşlar. Şu an ben yaptığım için bir daha yapamıyorum. O göreve sınırsız kanıt yollayabiliyorsunuz. Eğer sadece bir ödül gelirse benim yaptığım gibi destek talebinden gene mesaj atarsınız. Örneğin elli hesap mı yolladınız orada? elli hesap ödülü alırsınız arkadaşlar. Anında yirmi beş T L geçer ve ödeme alırsınız. Onun dışında zaten otuz görev falan var. Yani onları da yapabilirsiniz. Gene hızlı bir şekilde ödeme alırsınız. Yani burayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir site. Ödeme falan yapıyor. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.